Ali Karahasanoğlu, namus mu kaldı ki? Zafer Partisi Genel Başkanı Temel Karamollaoğlu'nun kefil olduğu Ahmet Davutoğlu'nun etik ilkeler çerçevesinde fedakarlıklarla örülü birliktelik yaptıklarını öne sürdüğü CHP Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu bir ifşaatta daha bulundu. Zafer Partisi Genel Başkanı Ümit Özdağ'la Cumhurbaşkanlığı seçimlerinin birinci ve ikinci tur arasında yaptıkları anlaşmayı kabul etti. İçeriğini ise namus olarak belirtip açıklamaktan kaçındı. Soruluyor. %2 oyu olan partiye 3 bakanlık verme konusunda anlaştığınız doğru mu? Mevcut iktidarı şeffaf olmamakla suçlayan Kemal Bey cevaplıyor. O protokolle ilgili konuşmam doğru değil. İki kişinin namusuna teslim edilen protokoldür. Ne namusu arkadaş? Namus mu kalmış bu işte? 6 parti olarak bir anlaşma yapmışsınız. Genel başkanlarına Cumhurbaşkanı yardımcılığı teklif etmişsin. Her bir partiye asgari bir bakanlık daha garanti etmişsin. HDP ile ayrıca anlaşma yapmışsın, onu kimse soramıyor bile. 14 Mayıs günü birinci turda seçimi kazanamayınca denize düşüp yılana sarılma misali Ümit Özdağ'a diğer ortaklarından gizli olarak 3 bakanlık teklif ettiğin hem de muhatabın tarafından söylendiğinde sen bunu yalanlayamıyorsun ve namus diyorsun. Ne namusu bu? Ülkeyi satmak üzere protokol imzalıyorsun. Sonra da bunu açıklamamayı namus gibi kutsal bir kavram üzerinden gizlemeye çalışıyorsun. Hatırlatalım Kemal Bey. Namus aslında senin lügatında öyle kutsal bir kavram da değil. Dur itiraz etme hemen. İktidara geldiğinde ilk iş İstanbul Sözleşmesi'ni geri getirecektin. Belki biliyorsun, belki bilmiyorsun. Ama İstanbul Sözleşmesi'nde denilir ki taraf devletler kültür, örf ve adet, din, gelenek veya sözde namusun bu sözleşme kapsamında. Geri getirilecek İstanbul Sözleşmesi'nde namus için sözde denilirken aynen sözleşmede 42. madde tekraren kültür, örf ve adet, gelenek veya sözde namusun bu eylemlerin gerçekleşmesi olarak kabul edilmemesini sağlamak üzere denilirken Kemal Bey şimdi namus edebiyatı yapıyor. Geri getirecekleri sözleşmede sözde namus denildiği halde şimdi o namus döndürüldü, dolaştırıldı, Kemal Bey için kutsal bir hale getirildi. Oysa Kemal Bey açıkça Millet İttifakı'ndaki 5 parti liderini aldattığını itiraf ediyor. Ayrıntıları açıkla denilince namus diyor. Bitmiyor, devam ediyor. Karamollaoğlu'nun kefil olduğu Kemal Bey. Kamuoyuna açık değildi. İkimizin namusuna teslim edildi. Nokta. Bu konuda yorum yapmam doğru değil. Ülkeyi yönetmek üzere yola çıkıyorsunuz. Bu yolda bakanlıkları birileriyle paylaşıyorsunuz. Ve bu gizli diyorsunuz. Aslında ben Ümit Özdağ'la yapılan gizli anlaşmada değilim. Biden ile yapılan gizli anlaşmadayım. New York'a gidilirken CHP'li gazetecileri bile ekip sorarlarsa bilmiyorum cevabını diyerek yanındaki insanları da yalana teşvik eden Kemal Bey'in daha başka hangi gizli anlaşmaları yaptığındayım.
Jeremy Rifkin ile ne üzerine anlaştığındayım. Londra'daki tefecilerle ne anlaşma yaptığındayım. Tam bu noktada Meral Akşener'e sormalıyız. Hani nerede toz konduramadığınız ittifakınızın namusu? Temel Bey'e sormalıyız. Nerede kefil olduğunuz adamın ülkeye dürüstlük ve şeffaflık ilkeleri çerçevesinde yöneteceğine dair sözlerinin namusu? Ne oldu Ali Babacan? Aldatıldığının farkına vardın mı? Kemal Bey kıvrak bir laf cambazlığı ile namus gerekçesine sığınarak ayrıntısını açıklamadığı kirli pazarlığın satışın faturasını 5 parti liderine de çıkarmaya çalışıyor. Sayın Özdağ'la Sayın Oğan'la yaptığım görüşmelerle ilgili 6 liderin haberi vardı. Görüşmelerden haberleri vardı. Peki, görüştükten sonra da olsa haberleri oldu zaten. İyi de teklif edilen 3 bakanlıktan haberleri var mıydı? Söyleyin de diğer liderlere bu millet bir not daha versin. Özellikle Saadet Partisi seçmeni içinde bulundukları bir ittifakın Ümit Özdağ gibi ırkçı bir kişiye 3 bakanlık teklif edilmesi çerçevesinde biz hangi çukura düştük sorgulamasını bir daha bir daha yapsın. Güneş motelleri unutmadık demiştik. CHP'nin Adalet Partili milletvekillerini transfer edip her birinin altına bakanlık koltuğu çekmesinin arkasındaki pisliğin unutulmadığını söylemiştik. Ama Kemal Kılıçdaroğlu daha kralı ile karşımıza çıktı. Ve bize etik dersleri veren Altılı Parti'nin mensupları her biri ayrı ayrı dökülerek nasıl bir ihanetin içinde olduklarını resmen itiraf ediyorlar. İyi Partili milletvekili Turhan Çömez, kendi genel başkanı daha 2 gün önce Kemal Kılıçdaroğlu'yla mahalli seçimlerde yeniden ittifak yapmak üzere görüşmesini unutmuş, biz sahada kendisi için oy isterken meğer o Ankara'nın karanlık dehlizlerinde pazarlık yapıyor, protokoller imzalıyormuş. Arkadaşlarının haberi yok, ittifak ortaklarının bilgisi yok. Hoyratça heba edilmiş bir güven açıklaması yapıyor. Çömez'i konuşturan Akşener ise mahalli seçimlerde CHP'den isteyeceği belediye sayısı üzerinde rüyalara dalıyor. İyi Parti Ekonomi Politikaları Başkanı Bilge Yılmaz da konuşuyor. Saflıklarından mı yoksa ne kadar kirli bir ittifakın içine düştüklerinin farkına varamadıkları için mi bu ülke insanının umutlarını ve kurumlarını kendi şahsi mülküymüş gibi kapalı kapılar ardında pazarlamak ve yola birlikte çıktığı ortaklarının arkasından iş çevirmek ne demokratik teamüllere ne de siyasi etiğe sığar diyor. Sanmayın bunlar bir dik duruş göstergesi. Bunlar alınacak belediye sayısını artırmak için yapılan kirli pazarlığın kızıştırılması üzerine oynanan oyunlar. Deva Partisi Genel Başkan Yardımcısı Mustafa Yeneroğlu da CHP üzerinden kazandıkları milletvekili sayısının çukurunda debelendiğinin farkında olmaksızın güçlendirilmiş parlamenter sistem, anayasa değişikliği önerisi ve ortak mütabakat metni çalışmaları 2 yıllık zorlu bir süreç içinde büyük bir özveri, güven ve şeffaflık zemininde hazırlandı.
Güveni zor inşa edersiniz ama çok kolay harcarsınız. Bu kadar kolay harcanmamalıydı diyor. Sen milletvekili seçildiğin AK Parti'yi bir yılda satacaksın. Sonra güven diyeceksin. Hacı hacıyı nerede bulur? Mekke'de. Gerisini getirmeyeyim. Burada kalsın.